Değerli müminler, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olanlar, kendisini peygamberinin ümmetinden olmakla şerefli kabul edenler, biz o zaman çok net, apacık ilan edebiliriz ki, biz dil terbiyesi olan bir ümmetiz demek ki. Dili eğitilmiş bir ümmetiz biz. Onun için mümin olmak 40 gün filan kampa katılmakla değil, 40 saniyeden az bir zamanda söylenecek olan La ilahe illallah'ı söylemekle gerçekleşiyor. 40 yıl aidat ödeyerek değil, 40 saniye La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek cennete sahip oluyorsun. Çünkü biz dil ümmetiyiz. Dil terbiyesi görmüş ümmetiz biz. Dilimiz kendisi Miraç'ta eğitilmiş olan, kendisi meleklerle oturup kalkan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesiyle eğitilmiş, ahlak standartlarını Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin belirlediği bir ümmetiz kardeşlerim.